Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Arzu bize geldi. Pilav istedi. Anne lavaşın üstüne pilav dökelim yiyelim diye. Biraz kuşbaşı çıkardım. Pilav yapacağım. Onlar da şimdi geldi. Kerem annesi banyoya soktu. Banyo yaptıracak. Aşama aşama size göstereceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz kendim yaptığım için telefonu bir elimle tutuyorum. Yemeği bir elimle yapıyorum. Arzu'nun telefonu sallanıyor ama kusuruma bakmazsınız. Arkadaşlar bunu et sotu gibi kavurduktan sonra bulgurunu döküyorum. 2,5 kaşık da şeker attım. Çay kaşığı. Bir eksiğim olduysa kusura bakmayın, acemilik. Arzu da Kerem'i banyoya soktu. Banyoda banyo yaptırıyor. Her tarafı dondurma olmuş. Şimdi suyunu salalım, görüşürüz. Arkadaşlar bunun mümkün olduğu kadar suyu çok olacak. Pişmeye, indirmeye yakında şey yapacağım. Yeşil soğanla nane doğradım. Onu atacağım. Ondan sonra kuru nane.
Lavaşın üstüne dökeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar ben pilavın pişmesine yakın yeşil soğanla maydanoz atıyorum.
Tamam mı?
Ondan sonra kuru nane atıyorum.
Ekmek, ekmek, ekmek.
Şey yok. İleride herhalde tekrar Pişmemiş gibi.